Ve Uefa Avrupa Ligi Play Off turunda Fenerbahçe Avusturya'dan turla döndü desek yeridir herhalde. Sarı lacivertler Avusturya Wien'i hemen hemen hiç zorlanmadan, oyunun hiçbir kısmında zorlanmadan 2-0 mağlup etti. Çok büyük bir oyun dominasyonu olmadan rolantide giden bir maç ve skor alıp döndü temsilcimiz 2-0'la. Hemen her iki takımın başlangıç 11'lerine geçelim. Sonra da oyuna geçeriz. Avusturya Wien'de bir 4-2-3-1, zaman zaman 4-4-1-1 gibi bir temel oyun dizilişiyle beraber dörtlü savunmanın önünde Wüstinger ve bence sahanın en çok dikkat çeken oyuncusu Braunöder vardı Avusturya Wien adına. Hakikaten çok çabuk, topla etkili bir oyuncu gibi gözüktü Braunöder. Sağda Fischer, solda Kouametio. Ön tarafta biraz daha merkezden ön tarafı bağlayıcı oyuncu rolünde Fitz ve en önde ise Huskovic görev yaptı Avusturya Wien'de ilk 11'de. Diğer tarafta Fenerbahçe'de Jorge Jesus'tan bu sezon ilk net üçlü savunma başlangıcını gördük. Lemos, Attila Szalai ve Luan Peres üçlüsüyle başladı Jorge Jesus. Sağda Ferdi, solda Alioski, merkezde Crespo İsmail, en önde ise Serdar Dursun'un iki yanında Rossi ve Joshua King görev yaptılar. Şimdi abi bugünkü üçlü savunma tercihiyle ilgili şunu çok net söyleyebiliriz. Fenerbahçe kadrosu üçlü savunmaya çok uygun abi. Zaten bu kadroyu Vitor Pereira bireysel oyuncu performanslarını yukarı çekerken üçlü savunma temelli dizilişlerde çekmişti. Çünkü takım dörtlü savunmaya döndüğü zaman, Luan Peres'i sol bek gibi kullanmaya başladığınız zaman, Attila Szalai'yi dörtlü savunmanın sol stoperi, işte Mauricio Lemos mesela oynasa ya da Gustavo Henrique oynasa dörtlü savunmanın sağ stoperi olsa, Ferdi dörtlü savunmanın sağ veya sol beki fark etmez, savunmada inanılmaz aksıyor. Bütün oyuncular, özellikle arka taraf, bir de bugün ilk kez forma giyen Alioski, zaten Ezgjan Alioski'nin özellikle Makedonya milli takımında direkt üçlü savunmanın sol kanat beki ve oyun kurucusu gibi oynuyordu. Leeds United'da da öyleydi abi. Yani enlemesine en çizgiden oyunu oynayan oyuncu rolündeydi Alioski. Bunun için de en kenara doğru açılması gerektiren aslında yine üçlü savunmanın sol kanat beki pozisyonu onun için en uygunuydu. Yani arka taraftaki bütün oyuncular ve kanat bekler, buna Osayi Samuel de ekleyebiliriz, üçlü savunma dizilişi için çok uygun abi. Dolayısıyla Jorge Jesus'un buna bir yerde döneceği ya da bugün dönmesi son derece mantıklı abi. Ve Fenerbahçe yine bir topa sahip olma oyunu baskınlığı olmadan rakibin ön tarafa çıktığı, top yaparak Fenerbahçe yarı sahasına kadar geldiği bir anda, ki Avusturya Wien takımı da hani topa sahip olmaya çalışan bir takım. Kendi oyununu, kendi topa sahip olma oyununu kabul ettirmeye çalışan bir takım ama işte yani bireysel kalite bir yere kadar yetiyor ya da yetmiyor. Rakip yarı sahaya kadar geçmişken bütün oyuncular Fenerbahçe yarı sahasına kadar gelmiş ve top yapıyorken kaptırılan bir top ve bir anda kafanızı kaldırdığınız anda 3-4 tane Fenerbahçeli futbolcunun rakip ceza sahasında bittiğini, Rossi'nin nefis pasıyla da King'in golünü gördük. Fenerbahçe'ye karşı Yapılacak son savunma karşılama şekli Fenerbahçe'ye önde basmak abi. Veya önde yakalanmak. Şimdi Fenerbahçe çok iyi bir topa sahip olma takımı olmayacak. Çünkü Jorge Jesus'un temel oyun mantalitesi bu değil. Yani biz işte gerekirse tempodan da feragat ederiz ama işte topa sahip oluruz. Zaman zaman oyunu rolantiye alırız. Top yaparız. Rakibi kendi yarı sahasına ittiririz falan değil temel oyun planı. Direkt bir şekilde kaleye gidelim. Top bizde değilse pres yapalım. Eğer top bizdeyse driplingle veya yerden havadan yüksek ve uzun paslarla kaleye gidelim abi. Hemen direkt kaleye gidelim. O yüzden mesela zaten bütün oyuncu yapısına baktığınız zaman kadrodaki bu sezon oluşturulan kadrodakiler ya yüksek top atma, uzun top atma becerisi yüksek oyuncular var ya da driplingle toplu ya da topsuz şekilde koşu atabilen oyuncular var Fenerbahçe kadrosunda. Yani bu Jorge Jesus kendi oyun planına göre kadrosunu dizayn etmiş durumda zaten. Bu kadronun bir tane eksiği var. O da Serdar Dursun'un yerine bir santrfor gelecek. Üçlü savunma oynarsanız bence sağ stopere de gerek yok. Çünkü 3 oyuncuyla burayı daha rahat parselleyebilirsiniz. Yani arkadaki bir oyuncunun tek başına savunduğu bir alanı 1,5-2 oyuncuyla savunmanız o oyuncunun görev yükünü de azaltır. Zaaflarını da kapatır. Üçlü savunmanın aslında biraz da temeli bu. Çok iyi stoper olmayan takımlar da zaman zaman üçlü denerler. Ve Fenerbahçe'nin de bunu denemesi lazım. Ve abi daha zaten 8. dakikada 1-0 öne geçtikten sonra Fenerbahçe bütün oyunu rolantiye aldı. Şöyle rolantiye aldı. Gene rakibi karşılayan, topu rakibe zaman zaman bırakan, kalesinde de bu arada bir tane falan pozisyon veren bir ilk yarı oynadı Fenerbahçe. Ki burada da işte 23'te Wustinger kenara gelmişti. Arkaya Fitz ve Brown Öder'i çekti Manfred Schmidt. Ön tarafa Tabakovic'i gönderip hani Huskovic, Kumeto ikilisini iki kenara attıktan sonra Tabakovic'i öne bıraktı. Tabakovic'in kafa vuruşuyla geldi o pozisyonda. O da bayağı size'lı bir pivot. Bu pozisyon dışında ne geçişte ne sete sette topa sahip olma oyunu oynamasına rağmen bir şey bulamadı Austria Wien abi. Bunun hem oyun devamlılığıyla bir ilgisi var. Evet. İşte antrenmanlarda çalışmak falan <laughs> lazım da. Abi önce bireysel oyuncu kalitesi. Yani dediğim gibi mesela Brown Öder dikkat çekti. İşte Kumetyo hızlı bir oyuncu falan. Fitz topla ilişkisi çok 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 kötü değil. Ama abi Fenerbahçe gibi bir takım karşıda yerleştiği zaman ve Fenerbahçe'nin de temel oyun planı fiziksel agresiflik, ikili mücadelede sertlik ve direkt geçiş, devamlı tempo oyunu olduğu zaman bireysel yeteneği de sizden önde olduğu için size net bir üstünlük kuruyor Austria Wien takımı olarak. Fenerbahçe bugün ilk yarıda dediğim gibi çok rahat bir oyun. İkinci yarıda Huskovic'i de kenara aldı hoca. Yerine Jukic'i attı. Gene değişen bir şey yok. Gene aslında Fenerbahçe'nin 55'e 60'a kadar falan iyi bir oyunu vardı. 60. dakikadaki hamleler maçı tamamen bitirdi zaten. Önce Joshua King kenara geldi ki sakatlandı Joshua King, burası önemli. Ardından Crespo da onunla beraber kenara geldi. Zayt ve abi Lincoln Henrique. Bu iki hamle Zayt ve Henrique, ben bu sefer de biraz top yapacağım hamlesi. Çünkü Fenerbahçe için yoğun, özellikle Fenerbahçe ve Trabzon için, hatta Sivas ve Başakşehir için de bunu söyleyebiliriz. Yoğun döneme girdik. Lig başladı. 2 hafta oldu ve şimdi Avrupa Lig, Avrupa Lig. Şimdi Fenerbahçe burada Avusturya'da bu perşembe gecesi maç oynadı. Dönecek pazartesi Kadıköy'de Adana Demir, Perşembe tekrar Avusturya Wien. Evet hani tur garantilendi ama bir 90 dakika oynayacaksınız abi. Yani 2-0 da olsa futbolda her hiçbir şey belli olmuyor işte. Hemen sonrasında hafta sonu Konya. Şimdi önemli bir fikstüre girdi Fenerbahçe. Özellikle ligdeki takımların zorluk seviyesi daha arttı diyebiliriz. Burada rolantiyi almak için Zayt ve Lincoln Henrique. Biraz da biz topa sahip olalım. Biraz da biz tempoyu düşürelim. Zaten rakibin üzerimize gelebilecek bir kapasitesi yok. Bir hakim oyun oynayabilecek durumda değiller. Biraz da top bizde kalsın ve oyunun temposunu düşürerek skoru da bağlayalım fikri vardı. Bu bölümde de Fenerbahçe herhangi bir pozisyon vermedi rakibe zaten. Ardından Lemos yine sakatlanıp kenara geldi. Gustavo Henrique girdi. Diğer tarafta da Fitz'le Can Keleş değişti. Handel son dakikalarda Tabakovic'in yerine oyuna girdi. O da hem oyundan çıktı hem oyundan girmiş oldu böylece. Fenerbahçe'de ise Willian Arao ve Novak, İsmail ve Alioski'nin yerine oyuna dahil oldular. Ezgjan Alioski'nin ilk maçıydı. Yani tempoda biraz eksiği var Alioski'nin. Daha takımın fiziksel seviyesine gelebilmesi için birkaç haftaya daha ihtiyacı var gibi Alioski'nin ama doğru rolü bu. Ben Fenerbahçe'nin bundan sonra birçok maçta üçlü oynayabileceğini, özellikle Jorge Jesus'un oyunu tutup sadece skoru almaya odaklandığı maçlarda üçlü savunmayı çok net deneyeceğini düşünüyorum. Joshua King çok büyük bir silah ama eğer Adele sakatlıysa ve orta seviye bir Adele sakatlıysa diyelim de daha doğru, birkaç hafta olmayabilir. Bu etkilenebilir. Çünkü Fenerbahçe'nin tamam geçiş oynuyor Fenerbahçe ama hala en etkili silah elindeki Joshua King ve Valencia. Dolayısıyla bu iki oyuncunun olmadığı her senaryoda Jesus'un oyunu sekteye uğrar. Çok verimsiz hale gelir. Bugün de Fenerbahçe o kadar pozisyon bulmadı ama skoru alabildi. Çünkü abi bireysel kalite oyun gücüyle birleşince üstün geldi Avusturya Wien'e. Ama mesela bu oyun bu kadar karşılayıcı, bu kadar rölantide giden bir oyun veya olası bir yorgunluk Adana Demir'e yetmez. Çünkü Adana Demir takımı topu bıraktığınız zaman topla oynar, sizi iter, sete seti de oynar. Savunma arkasına adam da kaçırır, yüksek de oynar. Her şeyi, oyun çeşitliliği çok iyi abi Adana Demirspor'un. Çok da zevkli maç olacaktır pazartesi günü. Sivasspor zaten Malmö turun favorisiydi ama skoru almışken çok basit 2 gol yedi Sivas ve sonra 3-1 bitti maç. Başakşehir'de ise bütün bir oyunu domine edip bu şekilde skoru verip 1-1'e yakalandıktan sonra biraz dezavantajla Belçika'ya gidiyor olmak gerçekten çok hiç beklenmedik bir şeydi. Yani ben Başakşehir'in turu domine edebileceğini düşünüyordum. Çünkü bir oyun gücü var ama bunu skora yansıtamadılar. Fenerbahçe ise İstanbul'daki maçı neredeyse formalite haline getirdi diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.